Herkese selam. Bugün birlikte dekolte ve gıdı bölgesi pratiği yapıyoruz. Önce ısınarak başlayalım. Omuzlar yukarı ve aşağı. Dik ve rahat bir pozisyonda otur. Yukarı, aşağı. Süper. Şimdi sol elini sağ kaş bitişine yerleştir. Başını sol omzuna doğru yatır. Diğer elinle de omuz başından tut ve çek. Yan boyun kaslarını esnetiyoruz. Süper. Derin nefes alıp vermeyi unutma. Nefes verirken yavaşça nötr pozisyona gel. Şimdi tam tersi. Sağ elini sol kaş bitişine yerleştir. Diğer elinle omuz başından çek. Ve bunu yaparken istersen gözlerini kapatabilirsin. Derin nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes verirken yavaşça nötr pozisyon. Şimdi tekrar omuzlar yukarı, aşağı. Bunu yaparken derin nefes alıp vermeyi unutma. Şimdi arkada dirseklerini bu şekilde kavramanı istiyorum. Bunu yaparken de kürek kemiklerini arkada sıkıştır, başını hafif arkaya at. Gözlerini kapatabilirsin. Derin nefes al, nefes ver. Ve şimdi yavaşça nötr pozisyona gel. İlk poza geçelim. Önce ben gösteriyorum. Elleri önde birleştir ve harf pozu. Hazırsan birlikte başlayalım. Birleştir elleri. Boynunda bu görüntünün olmasına özen göster. Omuzları sıkıştırma. Devam. Süper. Yavaşça pozdan çık. Bir kez daha yapıyoruz. Yine ben gösteriyorum. Harf pozu. Boynunu bu şekilde uzatmayı unutma. Hazırsan başlayalım. Süper. Bunu yaparken boynunun gerildiğini hissedebilirsin. Yavaşça pozdan çık. Baş boyunu rahatlat. Şimdi cilt tipine uygun soğuk sıkım yağı al. Önce elimize birkaç damla damlatıyoruz. Avuç içinde ısıt, aktif forma dönüştür. Dekolte bölgen, boğaz, boyun ve omuzlara nazikçe uygulamayı ihmal etme. Ellerini yumruk yap. Parmak kıvrımınla ortadan yanlara doğru dairesel hareketler çiz. Hem kan dolaşımını hızlandırıp hem de bu bölgedeki ince kırışıklıkları açmaya çalışıyoruz. Şimdi köprücük kemiğini iki parmağın arasına alacak şekilde böyle sağ ve sol elinle birlikte yukarı doğru kaydır. Süper. Cilt kalitesinin artması için çok önemli pratikler. Süper.
Ve son kez. Şimdi baş parmağın iç kısmıyla ortadan yana doğru süpür. Buradaki deriyi olabildiği kadar germiş oluyoruz bu şekilde. Sağ, sola. Süper. Şimdi elinin düz kısmıyla boyun kısmında aşağıdan çeneye kadar süpürme hareketi. Bu gerçekten çok ciddi bir gerginlik sağlıyor. Nazikçe uygulamayı ihmal etme, boğazında sorun varsa hafif davran. Şimdi Jade Roller taşına geçelim. Taşın büyük kısmını kullanıyoruz. Dekolte bölgemizde tam göğüs kafesinin ortasından önce sola, ileri geri hareketler. Aslında Jade Roller'la süpürme işlemi yapıyoruz. Taşın soğuk olmasına, yani buzdolabından çıkmasına özen göster. Çok daha etkili oluyor bu şekilde. Şimdi tam tersi taraf. Yine ileri ve geri. Süper.
Artık Evliya Çelebi koydun ya. O gündür bugündür geziyor.
Kasları çalıştırırken yatay ve dikey olarak uygulama yapıyoruz. Şimdi de aşağıdan yukarı doğru tam tur halinde tüm dekolte bölgeni süpür. Taşın soğuk olması ve hareketli olması bize çok ciddi yardımcı oluyor.
İnşallah. Amin amin.
Boyun kısmından devam ediyoruz. Omuz başımdan aşağıdan yukarı doğru hareket ettirirken taşı saç köklerimde hafif bir masaj yapıyorum. Kan dolaşımını hızlandırmak için enseden, dekolte bölgesinden ve tüm boyun çevresinden yardım alıyorum. Süper. Devam.
Sizinle bizim saat farkımız var bayağı bir saat.
Şimdi diğer taraf.
Çocuklar da evde çalışıyorlar ya. Onlar tam şeydeyken ben kapatıyorum internetimi. Bizim burada saat dördü çeyrek on var. İkindi var, ikindi var. Sizde de on bir herhalde.
Şimdi baş boyun serbest. Jade Roller'ı çenemin tam ortasına yerleştirip sağ kulağa doğru hareket ettirip kulak altından boyun kısmına doğru taşımı devam ettiriyorum. Destek sağlamak için sol elinle de sağ şakak bölgeni yukarı çekebilirsin. Pratikleri yaparken hep diğer elimizle destekleyici hareketler yapıyoruz. Alt çeneden yan boyun kaslarına doğru taşımı hareket ettiriyorum. Şimdi tam tersi. Bu sefer sağ elinle sol şakak bölgeni çek. Çenenin ortasından omuz başlarına doğru taşı kaydır.
Süpersin. Yavaşça pozdan çık. Şimdi boynumuzu aşağıdan yukarı doğru, yani gıdıya kadar taşı tam tur halinde hareket ettiriyoruz. Boğaz bölgende eğer herhangi bir problem ya da ameliyat varsa oraya uygulamadan yan boyun kaslarıyla devam edebilirsin. Aşağıdan yukarı, gıdıya kadar. Süper. Süper bir Jade Roller pratiği yaptık. Şimdi soğuma. Ellerini bu şekilde yumruk yap. Çenenin altına yerleştir. Başı çok hafif arkaya at. Gözleri kapat. Derin nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Rahatla. Kal burada birkaç nefes. Kendini rahatlat. Kasları gevşet. Derin nefes al. Verirken nötr pozisyona gel. Elleri bu şekilde kenetle, ensede birleştir. Öne doğru eğil. Dirsekleri birleştirmeye çalış. Yine gözler kapalı. Derin nefes al. Nefes ver. Rahatla burada. Kendini dinle. Nefes al verirken kolları kocaman aç. Kürek kemiklerini arkada sıkıştır. Baş boyun rahatlat. Güzel bir pratiği birlikte tamamladık. Eşlik ettiğin için teşekkürler. Bir sonraki pratikte görüşmek üzere.